Bir otomobil bir yolun yarısını 8 saatte gitmiştir. Eğer yarısını 8 saatte gidiyorsa tamamını 16 saatte gider. Eğer hızını 30 km arttırırsa aynı yolun tamamını 4 saatte gidecektir. Buna göre yolun uzunluğu kaç kilometredir? Hızı V ise V çarpı 16 eşittir yol. Yani yolumuz 16V. Hızı 30 kilometre artırırsa diyor. V artı 30 hız çarpı 4 saatte gidermiş. Zaman eşittir aynı yol. X yerine V çarpı 16 yazacak olursak eğer, burayı da dağıtacak olursak 4V artı 4 çarpı 30'dan 120 eşittir V çarpı 16. 4V'yi diğer tarafa atalım. Buradan 120 eşittir 16V'den 4V çıkartacak olursak 12V. V buradan 10. Bizden yolun uzunluğu kaçtır demiş. X ne demiştik? 16 çarpı V demiştik. X eşittir 16 çarpı V yerine 10 yazabiliriz. X buradan 160. Cevabımız B şıkkı.